Merhabalar Canay Hanım, nasılsınız?
Merhaba Efe, çok iyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyilik, çok teşekkürler. Hoş geldiniz öncelikle. Uzaklardan bağlanıyorsunuz ama gayet iyi bir bağlantı gözüküyor. Siz zaten her zamanki gibi enerji dolusunuz. Mikrofonu size bırakıyorum. Yaklaşık bir 20 dakikalık bir konuşma süremiz var gözüküyor. Şu anda her şey yolunda gibi. Size kolay gelsin. Dinlemeyi dört gözle bekliyoruz.
<laughs> Başlıyorum o halde.
Lütfen. Teşekkürler.
<laughs> Herkese merhaba. Ben Canay Atalay. Bu harika festivalde yer almaktan dolayı çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ben kültürel inovasyon ve bilinçli iş modeli tasarımcısıyım. Liderlerin ve inanın hepimiz etki yaratan liderleriz. Hayat ve işlerini daha bilinçli hale getirmeleri için çalışıyorum. Conscious Learning Tribe ve The Unconference platformlarımızda küresel iş fikir liderlerini, inovatif kültürel ve sosyal konularda aktivistleri ve sanatçıları bir araya getiriyoruz. Efe beni bu festivale davet ettiği zaman veganizmin beni son aylarda oldukça etkileyen rejeneratif yani canlandırıcı kültürlerle kesiştiği noktaları ve birbirlerini güçlendirebilecek bakış açılarını sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle söylemeliyim ki büyük ihtimal ben bu festivale katılan birçok kişiye göre veganizm konusunda yeniyim. 4 sene önce vegan oldum. Uyanmamı da kızlarım sağladı. 5 sene önce büyük kızım May tam ben bir örümceği öldürürken "Anne yeter, bıktım büyüklerin hayvanları öldürmesinden, zarar vermesinden. Videomu çek ve hayvanlara zarar veren arkadaşlarınla paylaş" dedi. Parmağını sallayarak bana şunu söyledi. Bazı hayvanlar sürünür, bazıları koşar. Onları ayırmadan hiçbirine lütfen zarar vermeyin dedi. Ben de haklısın kızım, tüm hayvanları sevmeliyiz diyerek onu onaylarken çekime o sıralarda 2,5 yaşında olan küçük kızım Mia girdi. Hayvanları sevmeliyiz ama annem onları doğuruyor dedi. Ben şok içinde aklımdaki hayvanları seven Canay imajını sarsan bu yorumun nereden geldiğini merak ederken Mia o gün onlara hazırladığım tavuk yemeğini hatırlattı. Tavuk hayvan değil de yemek mi anne diye bana sordu. May de araya girerek o da bir hayvan dedi. Mia gözlerini kocaman açar. Peki ya yumurta dedi. İkisi de bana döndüler ve ben kızlarım bilmiyorum dedim.
Onlardan sonra ikna olmam tam bir senemi aldı. Hollanda'da gittiğim bir sağlıklı yaşam festivalinde tanıştığım atlet olan kişi beni hem bilgisiyle hem sağlığıyla hem de bir akşam yemeğinde dostça beni gayet ikna eden sevgi dolu sohbetiyle vegan olmamı sağladı. Peki rejeneratif yani canlandırıcı kültürler ne demektir? Rejeneratif bir insan kültürü olarak sağlıklı, esnek, uyarlanabilir kültürler. Gezegen ve insanların iyiliği için sürdürülebilir gelecekler yaratmak ama bunun için dayanıklılık ve türlerin çeşitliliği ve lokal kültürlerin tekrar canlandırarak sağlığı ön plana çıkaran bir yaklaşım. Sistemik ve bireysel perspektiflerden bakıyor. Sadece tarımla alakalı değil, aynı zamanda iletişim, eğitim, düşünce sistemleri, iş sistemleri gibi yaklaşımları da içeriyor. Peki bu kültürlerin veganizmle bir ilgisi var mı? Evet var. Ben bir süredir araştırma yapıyorum. Yani öncelikle başlarsak gezegendeki tüm memelilerin sayılarına baktığımızda %60'ı çiftlik hayvanı, sadece %4'ü vahşi hayvan. Kuşların %70'i kümes hayvanı, %30'u yabani. Yani benim için rejenerasyon, vahşi yaşam için daha fazla alan yaratmak anlamına geliyor. Aynı tür karbon sekresyonu, toprak yapımını, toprak karbonu da elde edebilir ve vahşi türleri de doğaya geri ekleyerek onlarla ekosistemlerimizi yenileyebiliriz. Burada önemli olan konu başka türlere sahip olmadığımız, onları sömürmediğimiz veya onlarla ilgili faydacı bir görüşe sahip olmadığımız anlayışına ulaşmaktır. Aynı zamanda sağlıklı bir sistemin parçası olarak hayvanlarla birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama onları öldürmek için yetiştirmek zorunda olduğumuz yaklaşımına meydan okuyorum. Biz sağlıklı bir ilişki içinde olduğumuzda, yani toprak, su, ormanlar ve tabii ki insan olmayan hayvanlarla sağlıklı bir ilişki içinde olduğumuzda aslında yaşama şans veriyoruz. Bizi genelde en yırtıcı cins olarak tanımlıyoruz kendimizi insanlar ama aynı şekilde bizim bilinç ve empati kapasitemiz, hak ve adaleti gözetebilen ve sürekli ilerleyen bir bilincimiz var. Veganizm bunları kesinlikle destekliyor. Baktığınız zaman rejeneratif kültürler Kuzey Yarımküre'de o alanları değerlendirmek için başladığından genelde vegan yaklaşımları çok içermiyor. Ama ben bu iki kültürün çok iç içe çalışabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle baktığımızda hayvan besiciliği ve onları beslemek için dünyaya ne kadar zarar verdiğimizi düşünürseniz hem Rejeneratif kültürler hem veganizm birlikte çalışabiliriz. Vegan permakültürle hakkında çok fazla kitap yok ama birkaç tane uygulayıcı var ve kanallar var. Bunlarla ilgili ben bazı örnekler vermek istiyorum çiftliklerle ilgili. Veganpermaculture.org, Spiral Seed'da vegan permakültürle alakalı kitapla çalışmalar var. Bu çiftliklerin sayıları da artıyor. Tolhurst Organic diye size bunları yazacağım daha sonra. Önemli bir yaklaşım var çiftçilerin ne kadar güzel çabalar gösterdiğine dair. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu rejeneratif organik hareketle alakalı ortak bir sertifikasyon programı başladı. Başta çiftçiler başlattılar ama daha sonra iş ortamları da, iş paydaşları da bunu destekledi. Onlardan bir alıntı yapacak olursam, kırık bir sistemi iyileştirmek, çiftçilere ve tüketicilere daha iyi tarım yoluyla daha iyi gelecek yaratmak ve dünyayı güçlendirmek üzere çalışıyoruz. Portekiz'de çok güzel bir örnek var. Tamera.org diye. Onlar karada yaban domuzu, sıçanlar, farelerle alakalı işbirliği çalışmaları deniyorlar. Onları öldürmüyorlar. Aksine hayvanlarla yeni bir ilişkinin nasıl olabileceğini araştırıyorlar. Atları, köpekleri kurtarıp ortak alanlarda özgürce yaşıyorlar. Ve kullandıkları köpekler çiftlik köpekleri. Hepsi vegan, burada yaşayan insanlar. Ve yaptıkları çalışmalarda mesela laboratuvar gibi yeni denemeler yapıyorlar. Kendi meyve bahçeleri, gıda bahçeleri var. Bitki bazlı ve suçsuz gıdalar için rejeneratif bir yerel gıda ağı geliştirdiler. Yani canlıların acısı ve iklim değişikliği gibi konularda suç ortağı olmamayı ön plana çıkarıyorlar. Benim Brezilya'da Hannah Simmons adında bir iş kadınıyla ortak bir çalışma başlattım. Bu çalışma onun Brezilya'daki çiftçilere rejeneratif kültürlerle alakalı eğitim vererek onlara yeni iş modelleri öğretmesine dayanıyor ve karbon sertifikasyonu yaparak özellikle küçük çiftçilere, eğitimi ve dönüşümü sağlayamayacak çiftçilere bankalardan kredi sağlıyorlar. Büyük çiftçilerden de kazandıkları gelirleri sisteme geri yatırıyorlar. Şimdi bu çiftçilerin direkt tüketicilere ulaşmasıyla alakalı çalışmalar yaptılar. Ve bu çalışmaları benim bilinçli iş modeli tasarımı yöntemime koyarak biz aslında bütün ekosistemleri, iş modellerini ve işin hem tarım boyutunda olan hem de satın alıcı, yiyici boyutunda olan insanlar için nasıl dönüştürebiliriz? Bunun örnek çalışmalarını yapıyoruz. Benim için rejeneratif kültürler aslına bakarsanız tüm bunlar birer örnek, tüm bunlar bir kısmı da zaten bildiğiniz şeyler ama en, en, en önemli şey, genelde veganizme baktığımız zaman belki de benim kızlarımdan aldığım dersten sonra bir sene daha fikre direnmeme sebep olan şey, o arada veganizme yaklaşmak istediğimde sürekli kendimi suçlu hissetmem, korku dolu hissetmem ya da oradaki bir öfkeye maruz kalacağım diye düşünmem idi. Aslına bakarsanız çoğu kişinin şu anda eleştiri olarak söylediği şey işte veganlığa geçmek çok zor ama biraz önceki workshop'ta da gördük ki aslında çok kolay, isteyen için çok kolay. Bizler rejeneratif bir kültür yaklaşımıyla düşüncelerimizde esneklik yaratacak yaklaşıma geçebilirsek aslında veganizmin diğerlerini korkutan tepkisel ve aslında iş işten geçtikten sonra hepimize de acı veren kısmından biraz daha önce çalışmaya başlayabiliriz. Bununla ilgili zaten Türkiye Vegan Derneği çok güzel çalışmalar yapıyor. Ben globalde de çok güzel çalışmalar görüyorum. Ama hepimizi davet etmek istediğim yaklaşım şu. Bizler düşünce sistemlerimizde aslında korkumuzla ve acımızla yüzleşmekten çekiniyoruz. Böyle olunca şu anda ekonomik sistemlerin, iş sistemlerinin bize sağladığı kolaylık, kolaycılık ve tüketicilik konusunda otopilotta yaşıyoruz. Halbuki bu pandemikle gördük ki hepimiz insanız, kendi kararlarımızı vermemiz lazım. Ben kendi yiyeceklerimi yetiştirmeye başladım. Ibiza'daki evimizin tarlasında. Herkesin bu şansı olmayabilir ama yani bir bardak suyu alıp içecek, bugün yediğim yemekte nasıl daha şefkatli olabilirim hem kendime, hem dünyaya, hem hayvanlara diye düşünebilecek kapasiteye sahibiz. Bu kapasiteyi gerçekleştirmek için de düşünce sistemlerimizde korkuya, acıdan kaçmak isteyen, onları engellemek isteyen yerlere alan açmamız gerekiyor. Neden biz sadece veganizmi yiyecekte görelim ya da onu hazırlamakta görelim? Aynı rejeneratif yaklaşımlarda olduğu gibi rejeneratif yaklaşımlara veganizmi eklemek ve onlardan örnek alarak da insani kültürlerde veganizmi rejeneratif bir şekilde yerleştirmek bence bizim için çok önemli. Örneğin benim kızlarımdan öğrendiğim bir ders için aslına bakarsanız çocuklar çoğu şeyin bilincindeler. Biz onlara aksini öğretene kadar oturup kendi düşüncemizde ya ben bunu yapıyorum ama bu gerçekten doğru mu? Benim için doğru mu? Vücudum nasıl cevap veriyor? Bu esneklikle bir araştırmacı gibi kendi diyetimizin bizim için neyin iyi olduğunu araştırmak. Sadece restoranda, markette bu sunuluyor diye değil. Gerçekten sistemin dışına çıkarak kendi sistemlerinde, kendi vizyonunla düşünebilmek.
Bilirsiniz dünyada en çok yaygın olan, şu anda özellikle çocuklar arasında çok görülen Attention Deficit Disorder, odaklanma bozukluğu. Ben aynı zamanda dünyada hemen hepimizde bir bozukluk olarak da Intention Deficit Disorder görüyorum. Yani niyetlerimizde niyet koymama bozukluğu. Sağlığımız kadar, dünyanın iyiliği kadar tüm canlıların devamlılığı için ve her gün kendimizi nasıl hissettiğimiz, yediğimiz yemekten ne kadar canlandırdığımız kendimizi, ne kadar kendimize şefkat gösterdiğimizi ta başından o yiyeceğin yiyecek değil bir hayvan olduğunun, bir canlı olduğunun, onun hayatı boyunca acı çekerek bizim tabağımıza geldiğinin farkına vardığımız anda bundan daha önemli bir strateji yok. Biz kendimiz için bir yiyecek stratejisi, bir hayat stratejisi ve niyetler koymazsak o zaman sistemin bize getirdiği ve genelde de bozuk, eski ve kitlesel olarak uygulanan acıya dayalı sistemlerin bize getirdiği şeylerin otopilotta uygulayıcısı oluyoruz. Ama burada biz kurban değiliz. Biz bunlara karar verebilecek insanlarız. Rejeneratif kültürlerde sadece tarımcılara değil, sadece tüketicilere, sadece iş insanlarına değil, eğitimcilere, teknolojistlere, tasarımcılara, iş insanlarına, avukatlara, hepimize burada çok fazla görev düşüyor. Ben büyük bir heyecanla böyle konuşuyorum. Saatime bakayım. Belki de biraz sorulara geçmek lazım ama sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Şu an ne yapıyor olursanız olun, veganizmin neresinde olursanız olun, inanıyor olun, inanmıyor olun, siz bugünden itibaren hayatımın patronu benim. Bunun kararlarını ben verebilirim. Ağzıma girecek lokmanın, o yiyeceği nereden aldığımın, bunun bir yiyecek olup olmadığının, sistemlerinde onun için çalışan insanlara ne kadar hakkaniyetli davranıldığının ve bunun dünyaya olan etkisini artık herhangi bir kaynaktan görebiliyoruz. Lütfen kendi sorumluluğunuzu alın. Çünkü biz kendi sorumluluğumuzu aldığımızda sistemleri değiştirebiliyoruz. Bir insan, biz zannediyoruz ki bireyiz ama bireysel sistemlerimiz içinde, düşünce sistemlerimizde bütün politik, sosyal, ekonomik ve eğitimsel sistemlerin bir hologramı var. O yüzden kendimizi değiştirebildiğimizde ve sevgiyle kendimize, birbirimize, dünyaya ve çevreye sevgiyle yaklaşabildiğimizde hem örnekleri bulmak hem yöntemleri bulmak, yoksa bile bunları yaratıyor olmak bizim için zevk verici, dönüştürücü, yaşama şans veren, canlandırıcı vegan örnekler olabilir. Ben soruları alayım. Böyle bir yerden girdim. Evet.
Sorulardan biri, enerjimizi en çok etkileyen yiyecekler değil de hormonlarımız değil mi? Veganlık enerji için mucize getirmeyebilir ama hayvanlara getirir. Ben 4 senedir veganım ve bilmiyorum, enerjimi görüyor musunuz? Enerjim patlıyor benim sürekli. Normalde çok enerjik değildim ben vegan olmaya geçmeden önce. Burada vegan vegan değil diye karşılaştırma yapmak yerine biraz önce anlattığım gibi kendi vücudun, kendi ruhsal bilincin, duygusal yapın, fiziksel bedenin ve düşünsel sisteminde inandığın doğruyla entegre bir şekilde yaşamaya başladığın zaman vücut teknolojimiz, hormon sistemlerimiz bizimle birlikte işbirliği yapmaya başlıyor. Mesela ben pandemi başladığından beri ki İspanya'da sizden daha önce karantinaya girdik biz. Yaklaşık 3,5 aydır 18 saatlik oruç tutuyorum ve mikrobiyom denemeleri yaparak aslında vücudumun içindeki milyarlarca farklı organizmayla nasıl daha iyi işbirliği yapacağımı 39 yaşındayım, yeni öğrendim. Dolayısıyla vegan olmak ve veganlıkta sağlıklı seçimler yapmak, bilincinizi, duygularınızı, içtiğiniz suyu, yiyeceği en sağlıklısından seçmek bizim sorumluluğumuz. Hormonlar sizin nasıl stresli bir yaşam yaşamadığınızdan, ne kadar sağlıklı uyuyup uyumadığınızdan, güneşe ne kadar gördüğünüz gibi birçok çevresel faktörden de etkileniyor. Dolayısıyla yine bunun bilinci, bunun yaklaşımları sevgili vegan sizinle alakalı diyeceğim. Abdullah İnanmak, Portekiz'deki çalışmanın ismini rica etsem yazabilir misiniz? Yazarım. Buraya hemen yazıyorum. Çok güzel bir konuşma oluyor. Sertaç, çok teşekkür ederim. Bilmiyorum, biraz hızlı gittim galiba ama ben çok eğleniyorum. Is there a vegan permaculture initiative taking place in Turkey? I think there are many applications, but I haven't really researched into and interviewed with the doers of those practices. İzleyicilerimiz arasında Türkiye'de vegan permakültür yaklaşımları uygulayanları bilenler varsa cevaplarlarsa Vigilant'ı çok sevinirim. Seda Çolak, Şanlıurfa'da vegan bir öğretmenim. Merhaba Şanlıurfa. Büyük şehirlerdeki çoğu seçenek yok. Her yer kebapçı. Ben yapabiliyorsam herkes yapar. Harikasın Seda.
Bazen düşünce sistemimizde kendimizi kurban olarak sistemlerin bir sadece tüketicisi olarak gördüğümüzde dışarıya parmak sallamak çok kolay. Ama iş gerçekten yapmam gerekenin en iyisini kendim için yapıyor muyum? Dünya için yapıyor muyum? Çocuklarım için yapıyor muyum diye sorup bunları suçluluk yaklaşımından değil, sevgiyle, aşkla yapabildiğimiz için, bunun zevki için, bunu öğrenmek için yaptığımızda zaten sizin gibi hem öğretmenlikte hem Şanlıurfa gibi kebap kültürü yoğun bir yerde rol modeli olmak da ortaya çıkabiliyoruz. Çok teşekkürler. PC enerjiniz harika, iyi geldiniz. Ben de çok mutluyum burada olduğum için. Daha fazla soru istiyorum çünkü biraz daha vaktim var. Abdullah Bey'e de tamera.org yazıyorum. Send. Intermittent fasting'den bahsettiniz sanırım az önce. Bunu veganlıkla nasıl bağdaştırıyorsunuz? Daha çok dikkat ettiğiniz besin değerleri, vitamin, mineral dengesi var mı bu beslenme şeklinde veya başka önemli noktalar var mı? Çok teşekkürler Berna. Berna, açıkçası bu intermittent fasting benim için çok dönüştürücü oldu. Neden? Aynı veganizmde olduğu gibi, herhangi bir seçenekte olduğu gibi yiyeceğiniz üzerinde bilinçli tercihler yapmaya başladığınız ve kendi değerlerinize uygun şekilde kendinizi yeni bir öğrenime açtığınız zaman zaten bütünsel sağlığınızda, kendinize olan inancınızda ve insan olarak kendinize verdiğiniz kıymette ve onun çevreye bütün yansımalarında büyük bir sıçrama oluyor. Yani ben 18 saat boyunca oruç tutabiliyorsam ve daha sonrasında sadece vegan değil, işlenmiş bütün gıdaları reddettiğim, yoğun karbonhidrat içeren ekmek, makarna gibi şeyleri elediğim, meyveleri de çok, şekerli meyveleri de çok az tükettiğim bir 3,5 ay yaşıyorum. Devam da ediyorum. Bu süreçte vücudumu dinledim ama her gün meditasyonumu yaptım, bol su içtim, yeşil sebzelerden içeceklerimi içtim, egzersizlerimi yaptım. Yoga, stretching çok önemli çünkü vücudumuz esnek değilse aklımız da esnemiyor. Bu gibi çalışmalarla destekledim. Bir de Wim Hof'un nefes alıp verme egzersizlerini yapıyorum her gün ve soğuk duş alıyorum. Tüm bunları yapınca sistemim zaten yeniliğe açık oluyor ve mevcut kapasitesini daha iyi kullanmaya başlıyor. Ve biraz önce bahsettiğim gibi mikrobiyomlarla işte çeşitli temel sebze ve meyveleri kullanarak kendi canlı kültürlerimi yarattım ve onlarla da probiyotik alımlarımı sağladım. İlk 4 hafta hiçbir şekilde vitaminlerimi de kesmiştim, vegan vitaminlerimi. Ama sonrasında B12 vitaminime devam ettim.
Bu yaptığım bana göre bir çalışmaydı. Bununla ilgili internette ve doktorlarınızla konuşarak birçok örnek bulabilirsiniz. Benimle bağlantıya geçerseniz ben kendi diyetimin de detaylarını seve seve paylaşırım. Ama her şey bizim bir kararımızla ve denemeye açık olmamızla ve bir bilim insanı aynı bir işin patronu gibi kendi sağlığımızın, dünyaya etkimizin, kendi öğrenimlerimizin sorumluluğunu aldığımızda oluyor. Size bu dönemin benim için ekstra bir avantajını da şöyle söyleyebilirim. Ne zaman ki ben dedim ki daha sağlıklı olmak istiyorum ve vegan bitkisel bazlı beslenmemin de ötesine geçerek daha da iyi beslenmek istiyorum. O zaman o an kendime zaten Canay sen kıymetli bir insansın algısını yaratmaya başlıyorum. Dolayısıyla yaşam tarzlarımızla, inançlarımız olan sürekli tekrar ettiğimiz düşünceleri değiştirebiliyoruz. Değerlerimize uygun yeni ritüeller, yeni alışkanlıklar yarattıkça veganizm aslında bir birileri için zor, tatsız, zoraki, acı dolu olmaktan çıkıp keyif dolu, lezzetli, harika bir insani, toplumsal, türsel ve evrensel dönüşüme geçiyor. Sosyal değişim için, sosyal permakültür için neler söyleyebilirsiniz? Sosyal değişimde en önemli şey Huawei. Değişim her zaman kafamızdaki düşünceleri değiştirebilmekle başlıyor. Yani düşünün, biz sürekli aynı şeyleri, öğrendiğimiz şeyleri tekrar ederek hayvanları zevkimiz için eziyet çektirmenin doğal olduğu, paranın insan sağlığından daha kıymetli olduğu, göz göre göre kendimizi ve tüm türlerin canlılığını tehlikeye atan tek evimiz olan dünyayı yok ettiğimiz bir düzeni normal zannettik. Pandemi geldiği zaman gördük ki bir dakika, başka türlü de yaşam varmış. Bu sosyal değişimlerle alakalı olarak en önemli şey, permakültürde, rejeneratif kültürlerde bunu çok görüyoruz. İnsanlar önce çemberler olarak birbirlerini dinleme sanatını deneyimliyorlar. Ben de bununla alakalı olarak Sokratik diyaloglar düzenliyorum. Hem online olarak hem daha eskiden de bir araya geldiğimiz çemberlerde. Bu dinleme sanatında diğer insanın düşüncesini tam olarak sizin benliğinizi ziyaret etmesine izin vermek amacıyla herkes kendi fikrini söylemeden önce bir önceki kişinin ne söylediğini tekrar etmesini istiyoruz. Ve bu tekrar esnasında görüyorsunuz ki kendi düşüncenizi tekrar etmeyi bırakıyorsunuz ve bir anda canlanıyorsunuz. Neden? Eski düşüncemden özgürleşiyorum ve yeni bir düşüncenin beni ziyaret etmesine izin veriyorum.
Çoğu insan çok kızgındır, diğerleri bir şey söylüyor diye. Bakın biz veganlar olarak en çok nefret edilen gruplardan biriyiz. Bir araştırma okumuştum. Uyuşturucu bağımlılarından bile daha fazla genelde insanlar veganlara karşı tepki gösteriyorlarmış. Bunun sebebi de veganlar sağlığın için iyi, hayvanlar için iyi, dünya için iyi diye bütün gerçeklerle vegan olmayanların karşısına geldikleri zaman bu insanlar cognitive dissonance dediğimiz düşünce sistemlerinde kendileri için yarattıkları iyi insan imajıyla kendisine verilen, sunulan yeni gerçekliği bir araya getirmekte zorlanıyorlar ve yaşamsal bir hayatta kalma kaygısına giriyorlar. Bu yüzden çoğu insan veganizm dediğinizde hop oturup hop kalkıyor. Şimdi bunu anlamak lazım. Diğer insanların düşüncelerine izin vermeyen, başkasının düşüncesini anladığımızda sadece eğlendirmek amacıyla bile bir gelsin beni bir ziyaret etsin demeye alan tanımamamızın sebebi bizim düşüncelerimize bağımlı olmamız. En büyük bağımlılık insanlar arasında. Ve bu bağımlılıktan arınmak için de diğerlerini dinlediğimiz bu tip kültürel çalışmalar yapıyoruz. Ve sosyal ortamlar aynı zamanda rol modelleri olmak, ortak yaşam ritüellerini uygulamakta kolaylıklar ve ortak ilgili alanları olan insanların birbirlerini desteklemesi gibi birçok açıdan çok önemli. Permakültür, rejeneratif yaklaşımlar, veganizm zaten bir şeyleri umursayan, canlılarla ilgili hassasiyeti olan insanlar oldukları için birbirimizi bu hassasiyetleri geliştirmekte, birbirimizden öğrenmekte ve dünyada aman bana anlatma diye kendi acı içerisinde hayvana acı yaşatan, dünyaya acı çektiren o kurban rolündeki insanların algısını değiştirmekte bir araya gelebiliriz. Onları sevgi dolu, şefkatli bir yola kendi varoluşumuzla ışık saçarak davet edebiliriz. Diyorum.
Canay Hanım, çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik. İnanılmaz fazla soru var tabii arkada. Belki uygun olursa onları size iletip daha sonra ayrı bir video olarak paylaşabiliriz. Çok teşekkürler. Çok güzel, aydınlatıcı, enerji dolu her zamanki gibi bir konuşma oldu. Size çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için, bize vaktinizi ayırdığınız için ta İspanya'dan. Kendinize iyi bakın.
Ben çok teşekkür ederim Efe. Harika bir organizasyon. Ben soruları burada kalıp cevaplayabilir miyim bilmiyorum ya da gönderirsiniz.
Sorun değil.
Linkleri vesaireyi ben sana yollarım ya da paylaşabilirsin. Herkese çok teşekkür ederim. Lütfen ışığınızı saçmaya devam edin. Kendinize iyi bakın.
İsterseniz kameranızı kapatıp, mikrofonunuzu kapatıp sorulara şeyden devam edebiliriz.
Tamam.
Bayağı bir birikti.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Bye bye.
Görüşmek üzere.